İsrail ürünlerini boykot etmek işe yarar mı? Evet yarar. Hem de tahmin edemeyeceğiniz bir şekilde zarara uğrayabilirler. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarında yüzlerce insan hayatını kaybederken İsrail'e desteklerini esirgemeyen firmalar açıkça bu durumu paylaşıyor. Merak edenler için hemen kısaca bazılarının isimlerini sayalım. McDonald's İsrail ordusuna ücretsiz yemek dağıttı. Starbucks İsrail tarafından Siyonizme sunduğu hizmetler sebebiyle ödüllendirildi. L'Oreal İsrailli kadın askerlere kişisel bakım ürünü bağışladı. Burger King kahraman askerlerimiz diyerek ücretsiz yemek dağıtıyor. Disney iki milyon dolar bağış yaparken Carrefour'da ücretsiz pek çok paketi İsrail askerlerine ulaştırıyor. Subway, Coca-Cola, Puma, Lipton ve daha ekleyemediğimiz birçok markada desteğini sürdürüyor. Peki biz bu markaları boykot edersek ne olur? Birkaç örnekle açıklamaya çalışalım. iki bin altıda Danimarka'da yaşanan Hazreti Muhammed'in karikatürlerinin yayınlanması olayı sonrası Müslüman ülkeler boykot kararı almıştı. Bu boykot tereyağı, insülin, inşaat malzemeleri ve su pompası gibi pek çok şeyi kapsıyordu. Şirketler Orta Doğu'dan gelen talepteki büyük düşüşten sonra üç fabrikasından yaklaşık yüz kişinin işini sonlandırdı. Avrupa'nın en büyük süt ürünleri şirketi olarak bilinen Arla Foods'un her gün yaklaşık bir nokta otuz altı milyar dolar maddi zararı oldu. Yine B D S'nin iki bin on üç ve iki bin on dörtte Avrupa ülkeleri üzerinden İsrail'e karşı başlattığı boykot kampanyasıyla İsrail ekonomisi altı milyar dolar kaybetti. İngiltere'deki H S B C Bankası İsrail silah şirketi Elbit Sistem'e desteğini geri çekmek zorunda kalmıştı. iki bin yirmide Türkiye'nin de aralarında olduğu birçok ülke Fransa'ya karşı başlattığı boykotla tarım ürünlerinden süpermarket zincirlerine, enerjiden moda ve lüks tüketime kadar birçok Fransız şirketin olumsuz etkilenmesini sağladı. Boykotun önemli bir etkisi de ürünler üzerindeki kalıcı zararları. Yani sadece ben boykot etsem ne olacak ki demeyin, bu konuda bilinçli olmayı unutmayın.